Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ını oynuyoruz. Arkadaşlar bakalım ne yapacağız. İnşallah bugün oyunu açacağız. Ha? Kimse bana arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada ismini Laskopat koydum. Herkes sanıyor ki ben Laskopat'ım. Arkadaşlar çok böyle ağlıma geldi ki böyle Laskopat koyayım adını ya. Arkadaşlar bu arada bu oyunu da açacağım. Kupa kasacağım bugün. Evet. Arkadaşlar bu arada Bull'un veya Jessie'nin kostümleri ücretsiz. Bu arada dükkana geldi. Çoktan gelmiş ama. Bakın Jessie'nin kostümü böyle. Ben Bull oynayacağım ya. Arkadaşlar bu arada size bir şey demek istiyorum. Arkadaşlar eğer bu nasıl diyeyim? Hesaplaşma var ya. Ona böyle ruhça modu var ya. Ruhça. O modu açmak istiyorsanız bir hansısa bir karakterinizin maksimalsız yani yıldız gücü olmalı. Tek hesaplaşmaya girelim. Evet bakalım ne yapacağız arkadaşlar. Bakalım. Evet. Geliyoruz arkadaşlar. Başlıyor. Evet. Bakalım ne yapacağız. Evet. Shelly geliyor bir tane. Ha ultisi var arkadaşlar. Arkadaşlar ultisi var. No. No. Yes. Dynamike'ın ultisi var arkadaşlar. Ondan kaçtım. Aha. Arkadaşlar. İnternet. Dynamike gelme. Yani diyoruz ve kaçıyoruz. İşte bu. Shelly nasıl saldır. Ben patlatacağım. Ne biliyorum ya? Onu hepsini işini bitirmek istiyorum. Ne gel ya? Niye açık olsun ya? Ana, no, şöyle şunu bitireceğim. İki kupa geldi. Olsun olsun. Evet arkadaşlar bir tane de şey çekelim. Bir tane de oynayalım. Bir tane de oynayalım. Dynamike'la bir tane. Hayır, hayır, Dynamike değil. Şöyle oynayalım. Aksesuar var. Hadi bir bakayım. Hadi bakayım. Arkadaşlar bunu da oynayalım ve videonun sonuna gelelim. Bakalım burada. Evet, bir Nani var. Nani güncelleme ile geldi.
Kaçalım. Canımız da olsun burada. Evet. Aha. Kaçmalısın. Ha, bu taraf. Bu tarafa geldi. Ana geldi. Nasıl ya? Tamam. Hoşçakalın arkadaşlar. Bu videolukta bu kadar. İnşallah like ve abone atarsınız. Hoşçakalın arkadaşlar.